Merhaba, Meltemin Bahçe Düşleri kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine muhteşem iki sıvı organik gübre tarifiyle karşınızdayım. Ve bunları çok e, elimizin altında olan, her gün kullandığımız, belki de bilmediğimiz için lavaboya döktüğümüz mutfak malzemeleriyle yapacağız. E, ve bunları, bu iki sıvı gübreyi salon bitkilerinizde, bahçede, terasta, e, balkonda yetiştirdiğiniz çeşitli sebzelerin sulanmasında gönül rahatlığıyla kullanabileceksiniz. Üstelik yapımları da çok kolay. Arkadaşlar bugün gün boyu dışarıda bereket yağdı. Sizin oralarda nasıldı bilmiyorum. O yüzden <laughs> ben çok mutluyum. Çünkü uzun zamandır buraya çok az yağmur yağıyor. Yani bütün yaz boyunca bir, bir iki sefer, o da Eylül ayının başlarında idi, yağmur yağmamıştı. Şimdi yağmur geldi, bereket geldi. Ben bu çekimi bahçede yapacaktım. Yapamadım ama olsun, o hep yağsın. Evet, şimdi arkadaşlar bu iki gübrenin tarifine geçiyorum. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk gübremiz için bir bardak pirinç kullanacağız. Pirincin türü vesaire önemli değil. Bir litrelik bir kavanoza pirincimizi koyuyoruz ve üzerini oda sıcaklığındaki suyla dolduruyoruz. O kadar basit ki arkadaşlar. Evet, bu şekilde yaklaşık bir litre olması yeterli. Tam da olmasa da olur. Evet, böyle dolduruyoruz arkadaşlar ve bunu bir saat beklemeye bırakıyoruz. Ben şurada bir saattir beklettiğim olan, beklettiğim kavanozdakini göstereyim size. Gördüğünüz gibi rengi daha da koyu ve pirincin içindeki nişasta tümüyle suya geçti. Şimdi arkadaşlar bunu süzüyoruz. Bir süzgeçten geçiriyoruz ve o şekilde kullanacağız. Evet arkadaşlar, pirinç suyu B bir ve B altı vitaminleri içerir. Bunun yanında magnezyum, demir, potasyum gibi bitkiler için çok değerli olan mineralleri de barındırır. Pirinç suyunu bu şekilde kullandığınız zaman bitkilerin gelişimi hızlanır, üstelik de toprak verimliliği artar. Ve eminim birçoğunuz zaten pirinci ıslayarak pilav yapıyorsunuzdur. O suyu dökmeyin. Yani özel olarak bunu yapmanıza bile gerek yok aslında. Pirinci ısladığınız suyu aldığınızda aslında aynı işlem olacak arkadaşlar. Ve bu, bu şekilde ıslayarak yaptığınızda da bu pirinci yine pilava yapmakta kullanabilirsiniz. Pilava dönüştürebilirsiniz. İstemiyorsanız da benim bir başka videomda anlattığım, hani saksılara mutfak atıkları koyarak oluşturduğumuz bir kompost var. Buraya linkini bırakırım. O videoyu seyrederseniz orada kullanabilirsiniz. Ya da yaptığınız başka kompostlar varsa onun için de değerlendirebilirsiniz. İkinci gübremizi ise arkadaşlar yeşil mercimekle yapacağız. Bir bardak yeşil mercimek bu iş için yeterli bize ve yine yeşil mercimeğimizi Döküyoruz. Döktükten sonra arkadaşlar şu şekilde yine deminki gibi üzerini oda sıcaklığında suyla dolduruyoruz. Bu biraz daha farklı olacak ama lütfen izlemeye devam edin. Doldurduktan sonra kapağını kapatmıyoruz. Kapağını sadece üzerine bırakıyoruz bu şekilde. Ve bunu iki gün suda bekleyecek şekilde bir dolabın içine koyuyoruz arkadaşlar. Kapağı sıkmıyoruz, kapağı böyle bırakıyoruz. Bir dolapta bekleyecek bu şekilde. Ben şimdi göstereyim size. İki gün dolapta bekledikten sonra üzerindeki suyu süzeceğiz arkadaşlar. Bir dakika şöyle yapalım. Evet, iki gün dolapta bekledikten sonra bu suyu süzeceğiz. Bu suyu süzeceğiz ve sadece mercimekler kalacak. Yani şu şekilde. Susuz bir şekilde ama içerisi ıslak tabii ki su olduğu için önceden mercimekler kalacak ve mercimekleri tabii biz bunu ilk süzdüğümüzde mercimekler böyle çimlenmiş olmuyor arkadaşlar. Bu tam tamına beş gün sonraki süreç. Bunu böyle bekletiyoruz. Koyduk, bekleyecek. Ve sonra suyu süzdükten sonra bu şekilde yine kapağı üzerine bırakıp aynı dolaba tekrar koyacağız. üç gün bekleyeceğiz arkadaşlar. Ama bu süreçte bir iki kere bu şekilde sallayacağız. Yani bir gün bekledikten sonra dolaptan çıkaracağız ve sallayacağız. Tekrar koyacağız. İkinci gün tekrar sallayacağız, tekrar koyacağız. Bu her tarafın nemli kalması için. Yani su genelde aşağı akar ya, üst kısımlarında biraz daha nemli olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Sonra üçüncü günde sallayacağız ve üç gün dolduktan sonra arkadaşlar bu hale geliyor. Gördüğünüz gibi yeşil mercimekler filizlendi. Evet. İşte işlem bu aşamadan sonra başlıyor asıl. Birazdan bunun neden böyle yaptığımızı, bu filizlerin ne işe yaradığını da anlatacağım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bunları koyup bir robotun içine güzelce robottan geçireceğiz ve ezeceğiz. Yani tamamen parçalanmasını sağlayacağız. Evet, yeşil mercimekleri robota koyduk ve şimdi güzelce çekeceğiz arkadaşlar. Evet, bu noktada içine işimizi kolaylaştırmak ve daha kolay çekilmesini sağlamak için daha önce süzdüğümüz suyu koyacağız. Onu dökmememiz gerekiyor. O suda da çünkü vitamin ve mineraller bulunuyor. Onu dökmeyelim ve burada kullanalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle çıkaralım. Evet, yeşil mercimeğimiz bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi biraz parçacıklar kalmasının hiç önemi yok arkadaşlar. Biz alacağımızı aldık aslında. Benim bahçe işlerinde kullandığım böyle bir tülüm var. Böyle şeyleri süzmekte. Çünkü çok ince delikli. Eminim sizin de mutfakta böyle süzdüğünüz bir şey vardır veya ince delikli bir süzgeç de aynı işi görecektir. Hiç sorun değil. Yani bir, bir miktar ufak ufak tortuların geçmesi mesele değil. Üzerine şimdi biraz su dökeceğiz. Su dökerek onu güzelce sıkacağız. Şimdi şöyle alıyoruz arkadaşlar. Bir süzme işlemi yapıyoruz. Güzelce bu şekilde süzüyoruz. Evet, köpüklü. İyice sıkalım. Hatta biraz daha su koyup tekrar açıp tekrar süzebiliriz. Şöyle yapalım. Daha fazla faydalanmak için bir kere daha su dökelim. Bir kere daha alalım posasını. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bu şekilde iyice sıkıyoruz ve mercimeğe ait her şeyi hemen hemen buraya arkadaşlar suya geçirdik. Şimdi bu posayı tabii ki çöpe atmıyoruz. Bunu yine komposta atabiliriz. Hani saksılara e, kompo-, şey, çeşitli mutfak atıklarını gömdüğümüzü bir videoda anlatmıştım ya. Bunu oraya atabiliriz arkadaşlar. Ya da başka kompostlar varsa yaptığınız bokashi gibi onun içine de konulabilir. Şimdi böyle bir sıvımız var. bir litre kadar sıvı var burada. Bu sıvıyı on litreye seyrelteceğiz. Yani elde ettiğimiz su toplamda on litre olacak. Ve bu şekilde salondaki çiçeklerimizde, dediğim gibi bahçedeki sebzelerimizde gönül rahatlığıyla kullanabiliriz. Arkadaşlar, yeşil mercimek pişirmeden önce yeşil mercimeği ıslıyorsanız o suyu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Ancak filizlendirdiğiniz zaman ortaya çıkan şey çok daha faydalı bir sıvı gübre oluyor. Neden mi? Çünkü yeşil mercimek filizlenirken oksin ve giberelin adlı İki, büyüme hormonu salgılıyor. Yani o filizlenme esnasında salgılanan oksin ve giberelin, biz onu bu şekilde e, işte suda bekletip filizlendirip sonra da çektiğimiz zaman bizim sıvı gübremize karışmış oluyor. Ve bunun yanında potasyum, azot, işte kalsiyum, magnezyum gibi diğer birçok bitkiler için de faydalı, yine B vitaminleri de dahil buna, birçok şey bu suya karışmış oluyor arkadaşlar. Hazırladığımız bu iki gübreyi arkadaşlar, sıvı gübreyi, gerek pirinç gübresini gerekse filizlendirilmiş yeşil mercimek gübresini bitkilerinize bu şekilde bu oranlarda seyrelterek üç haftada bir, dört haftada bir, beş haftada bir uygulayabilirsiniz. Yani bunları çok sık değil, böyle her hafta değil. Ama üç, dört, beş haftada bir uygulamanızda büyük fayda var. Bitkilerin gelişimi hızlanır, direnci artar, hastalıklara karşı dayanıklılıkları artar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik böylelikle. Sormak istediğiniz şeyler varsa bunları yorumlara yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Cevap vereceği, gördüğüm zaman cevap vereceğimden emin olabilirsiniz. Ve beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.